Evet sevgili izleyiciler, Kent Rehberi kaldığı yerden devam ediyor. Konuklarımızla sohbetimize devam edeceğiz ancak önce sizlere sanat haberlerimiz var. Onları vermek istiyorum. Ardından güzel sohbetimiz, koyu sohbetimiz devam edecek. Evet sevgili izleyiciler, sizler için hazırladık sanat haberlerimizi. İlk haberimizle başlayalım hemen. Jimi Hendrix belgeseli geliyor sevgili izleyiciler. bin dokuz yüz yetmiş yılında yirmi yedi yaşında hayatını kaybeden rock tarihinin en etkili müzisyenlerinden Jimi Hendrix, canlı performansının konu edileceği bir belgeselle yeniden dönüyor. Müzik tarihine adını kazımış çiçek çocuk Jimi Hendrix, box set, canlı albüm ve yeniden basım döngüsüne yenik düşmüş gözükse de bu sefer yeni bir projeyi ufukta gözüküyor. Music Money Madness, Jimi Hendrix'in Mau isimli belgesel Rainbow Bridge'in kamera arkasına ve Haleakala volkanının dibinde yapılan konsere odaklanacak. Değişik, farklı bir program, belgesel bekliyor sevgili meraklıları Jimi Hendrix'in. Ve diğer haberimize geçelim hemen. elli yedinci Antalya Altın Portakal Film Festivali iki afişle çıkıyor sevgili izleyiciler. üç on Ekim tarihleri arasında düzenlenecek elli yedinci Antalya Altın Portakal Film Festivali bu yıl iki afiş ile izleyicilerin karşısına çıkacak. Afişlerin ilkinde başrolde Fatma Girik, diğerinde ise salgın sürecinde mücadele eden sağlık çalışanları yer aldı. Bunun yanı sıra hazırlanan özel bir afişte de tüm dünyada olduğu gibi Türkiye'de de iki bin yirmi yılının gerçek kahramanları olarak bilinen sağlık çalışanları yer alıyor. Altın Portakal heykelini havaya kaldıran genç bir sağlık çalışanının tasvir edildiği illüstrasyon afiş çalışması ile tüm sağlık emekçilerine moral verilmesi amaçlanıyor. Ne kadar güzel. Ve bu arada filmler açık havada gösterilecek sevgili izleyiciler. üç on Ekim tarihlerinde elli yedinci Antalya Altın Portakal Film Festivali tüm film gösterimleri açık hava sinemalarında yapılacak. Ve bir güzel haber var. Ee, hemen onu da vermek istiyorum sizlere. Yönetmen Azra Deniz Okyay'ın Hayaletler adlı ilk uzun metrajlı filmi Venedik Film Festivali eleştirmenlerin, eleştirmenlerin haftası bölümünde en büyük ödüle layık görüldü. Dünya prömiyerini yetmiş yedinci Uluslararası Venedik Film Festivali'nde yapan film, festival programına Türkiye'den giren tek yapım olma özelliğini de taşıyor aynı zamanda. Okyay'ın ilk uzun metraj filmi olan Hayaletler, ülke genelinde yaşanan büyük bir elektrik kesintisinin yaşandığı bir günde yolları kesişen dört karakterin hikayesini anlatıyor.
Kentsel dönüşüm ekseninde bir araya gelen bu dört karakterin kesişen öyküleri üzerinden günümüz Türkiye'sine dair distopik bir portre çizen filmde rol alan, rol alan oyuncular arasında Nalan Kuruçim, Beril Kayar, Emrah Özdemir ve Dilayda Güneş de var. Ve yine Venedik Film Festivali sona erdi. Sevgili izleyiciler, Altın Aslan Nomadland filminin oldu. İtalya'da bu yıl yetmiş yedincisi düzenlenen Venedik Film Festivali'nin büyük ödülü Altın Aslan'ı yönetmen Chloe Zhao'nun çektiği Nomadland filmi kazandı. En iyi erkek oyuncu ödülüne İtalyan aktör Pier Francesco Favino layık görülürken en iyi kadın oyuncu ödülünü ise İngiliz aktris Vanessa Kirby aldı sevgili izleyiciler. Venedik'teki Lido Yarımadası'nda yeni tip koronavirüs kovid on dokuz önlemleri dolayısıyla kısıtlı imkanlarla yapılan dünyanın en eski film festivali ödül töreniyle de son buldu. Bir güzel haberimiz var. Cannes Film Festivali'nden ödülle döndü bir Türk öğrenci. Amerika'nın New York kentinde yaşayan Türk öğrenci Nehir Onay'ın kısa filmi Cannes Film Festivali'nde en iyi kısa belgesel ödülüne layık görüldü. New York'ta belgesel film üzerine master eğitimi alan Onay, yapımcılığını ve yönetmenliğini yaptığı profesyonel bir bale kurumu ve oradaki bir koreografi konu alan Sur le Pont adlı projesiyle Cannes Kısa Film Festivali'nde en iyi kısa belgesel ödülünü kazandı. Kendisini tebrik ediyoruz. Ve son haberimiz on birinci Balkans Beyond Borders Kısa Film Festivali bu yıl online düzenlenecek. İzmir'de bu yıl bir dört Ekim arasında fizik, fiziksel olarak düzenlenmesi planlanan on birinci Balkans Beyond Borders Kısa Film Festivali kovid on dokuz önlemleri kapsamında online olarak gerçekleşecek. Tüm film gösterimleri ve atölyeler YouTube, Facebook üzerinden canlı yayımlanacak. Bu yıl tezatlık ve güven temasıyla yola çıkan Balkans Beyond Borders Kısa Film Festivali'nde Türkiye yapımı dokuz filmin de yer aldığı toplam otuz iki Balkan yapımı film yarışacak sevgili izleyiciler. Yarışma dışında, yarışma e, filmleri dışında Türkiye'den İzmir Uluslararası Kısa Film Festivali'nde iki bin on dokuz yılında ödül alan beş filmle birlikte Avrupa Birliği Türkiye Delegasyonu'nun düzenlediği Avrupa Birliği İnsan Hakları Kısa Film Yarışması'nda ödül alan dokuz filmde gösterim seçkisinde yer alacak, meraklılarına Manisa T V ekranlarından duyurulur sevgili izleyiciler. Bu haftaki sanat haberlerimiz bu kadardı. Kıymetli konuklarıma hemen dönmek istiyorum. Sohbetimize devam edelim. Aslında ne kadar güzel etkinlikler var ama üzücü olan tarafı da işte hayatımıza ilk defa online bir festival geliyor.
Evet.
Çok ilginç değil mi? Diğer festivalde ödül törenleri yine önlemler çerçevesinde izleyicilerle oyuncular bir araya gelemiyor. Maalesef bu pandemi dönemi çok bizi çok değişik etkiledi. Değişik bir yüzyıl yaşıyoruz.
Evet.
Daha doğrusu bir yıl geçiyor ama yüzyıl da değişik <laughs> aynı zamanda.
Kesinlikle öyle. Evet, farklı bir yaşam formuna geçiyoruz yani bir, bir yıldır, bir buçuk yıldır.
E, çok hızlı ilerliyor her şey zaten teknolojik anlamda. E, bu pandeminin de getirdiği şeyle o teknolojinin e, bize sunduğu imkanlardan bu kez zorunlu olarak faydalanma durumuna geçildi ve dediğin gibi festivaller dahi online yapılmaya başlandı.
Biz ne kadar kaçmak, ben açıkçası evet teknoloji hayatımızın içinde olmazsa olmazımız ama biz ne kadar kaçsak da işte böyle mecbur kalarak bizi içine alıyor, değil mi?
Hı hı hı.
Yani siz nasıl düşünüyorsunuz bilemiyorum.
Ben de öyle düşünüyorum. Ben hani var.
Faydalı olan tarafı da var.
Hani olanağım olsa aslında hani e, teknolojiden mümkün olduğu kadar yani tek, e, örneğin sosyal medyadan, e, e, internetten vesaire çok uzak olmayı tercih ederim açıkçası. Mümkün olunca da olmaya çalışıyorum.
Ama hayatımızın içinde.
Ama hayatın içerisinde bir zorunluluk haline geldiği için e, bazı e, şeyler yani her şeyi oradan yapıyoruz, birçok şeyi artık internet üzerinden yapıyoruz.
Evet.
E, gerçekten oradan
E oradan okuyucularımız da oluştu.
İşte o, yani onun faydalı tarafı
okuyucularımız oluştu. Bir şekilde onlarla bir irtibat kurmamız gerekiyor.
Tabii ki irtibatımız var.
Ee, artık e-posta dediğimiz bir şey var. Artık yani yazılı şeyler kayboldu. İll, İlla ki bir mail adresin olacak veya bir WhatsApp grubun şeyin olacak.
o da kayboluyor baktığınızda. İşte bilgisayar çöktü. Şimdi ben geçen gün arkadaşlarla konuşuyorum. Eskiden biz hani tükenmez kalem değil, dolma kalemle yazılır.
Hı
Çünkü dolma kalem asla uçmaz.
Uçmuyor.
E, Yüz, yani ne, ne yazarsanız yazın yıllarca o kalır. Ama bu kalemlerle <laughs> yazdığınız her şey ya da on yıl, on beş yıl sonra silinip gidecek.
hı.
E, teknoloji de tamam evet belki e, saklanabiliyor ama işte virüs geliyor, tek, onlara da virüs giriyor, onlar da yok olabiliyor. Ama işte bunlar, işte bu basılı olan <laughs> her şey kalıcı oluyor.
Evet.
Yanlış mı düşünüyorum?
Evet. Kesinlikle öyle. Yani çok yeri ayrı gerçekten.
Ben dijital kitaba da karşıyım çünkü o yüzden belki bilemiyorum ama siz...
Ben karşı değilim ama e, bana göre değil yani
Kullanamıyorum.
<laughs>
kullanamam yani.
Ben de.
Kullan.
Hatta ben kullanmak istiyorum, kullanamıyorum.
Yani ben kitabı ilk elime aldığım zaman e, koklayan bir insanım yani.
Yani
Açıp böyle önce kokusunu alırım.
evet.
Yani bütün duyularıma hitap edecek. Göreceğim, dokunacağım, koklayacağım. E, a- ve e, denedim aslında. Yani ekrandan sonuçta illaki bir şeyler okuyoruz.
Tabii, tabii ki.
Ama e, bir kitap okumak farklı. Yani birkaç tane öyle P D F indirdim. E, uygulama da var vesaire. Yok olmuyor yani.
Olmuyor değil mi?
Yani benim onu muhakkak dokunmam lazım.
Ben gazeteyi de okuyamıyorum. E, şeyden, internetten ya da ekrandan okuyamıyorum.
Evet, okunmuyor. Alışamadım ben de ona.
Yani normal aslına baktığınız zaman e, e, çok e, kolaylık sağlıyor.
Tabii.
Yani e, her türlü özelliği şey yapan okuma şeyleri var biliyorsunuz. Yani altını çiziyorsun vesaire yapıyorsun. Kağıt kağıt hışırtısını bile veriyor falan. Ama yok yani o elinde olmalı.
Ama gerçeklik yok.
Evet, bir gerçek.
Aradığın yeri bulabiliyorsun mesela.
Bu ama bizim nesille ilgili bence.
Tabii.
Hani yeni yetişen nesil tamamen bir teknolojinin içinde doğduğu için onlara bu doğal geliyor ve onların alışmaları çok daha şey.
Tabii, tabii.
E, ama bizde öyle değil.
Çok kolay çünkü zaten onun içine doğdular. Yani teknolojiye doğdukları için.
Evet. Ben öğrencilerimle bazen konuşuyorum. Ee, böyle e, gelişmeleri, bilimsel gelişmeleri konumuzla ilgili geçtiği zaman e, bir hayal edin diyorum. Onları bir yüz yıl öncesine götürüyorum. Hatta böyle bin sekiz yüz altmışlara falan götürüyorum özellikle. Hani telefon henüz icat edilmemiş.
E, ve olmayan şeyleri, yani şu an hayatımızda olup da o zaman olmayan ve insanlık tarihinde çok kısacık bir zaman biliyorsunuz. Yani yüz yıl, yüz yirmi yıl, yüz elli yıl.
Tabii.
E, ilk verdikleri tepki şey oluyor. Yani şunlar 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 yoktu vesaire dedi. E, ne, ne yapıyorlardı onlar diyor.
Ya da, ya da benim kızım benim kızım nasıl haberleşiyordunuz diyor bana.
Yaşıyorlardı diyor. <laughs> Yani ne yapıyorlardı onlar diyor.
Klasik sorusu.
Evet, evet.
Birbirinizi nasıl buluyordunuz?
Çok kolay buluyorsun yani.
Yani çok kolay buluyorduk.
Çok kolay bulunuyordu.
Hatta daha kalabalıktık.
Ha şöyle de bir şey, daha kalabalıktık ve de daha kolay bulunuyordu.
Hı.
Şimdi bu e, teknoloji sayesinde telefonlara rağmen e, randevularına geciken birçok insan var. Ama o zaman sözleşiliyordu işte şu gün şu saatte şurada diye.
Hı. Hı.
E, haberleşmelerden bir tanesi de mektuptu, telgraftı.
Hı.
Telgraf falan kalmadı artık değil mi hocam?
Hı. Tabii. Bir de katlanarak, katlanarak hızlanıyor gelişmeler.
Yani ben
Yani son yirmi yıldaki, e, gelişmeler işte evet elli yıl öncesine
çok hızlı.
Böyle hastalıkla, bu Covid'le birlikte de tam bir distopik ortama girmiş olduk.
göre değil.
Ah evet.
Evet, distopik ortama girmiş olduk.
Yani bana benim şeyim yok. Yani uzayla, gelecekle ilgili böyle fütürist bir yapım yok. Bana bin dokuz yüz seksen beşte böyle bir dünya tarif etselerdi küfrederdim adama.
Değil mi?
Derim yani işte böyle haberleşeceksin. Bunu yaptığında bu olacak. Böyle bir hastalık gelecek. Hastalık görülmeyecek. Herkes ölecek. Eve kapanacaksınız. Hadi gidin falan derdim ya.
Ama içinde yaşıyoruz şu anda işte.
Ama gerçekten yani benim gibi insanlar için bin dokuz yüz seksende genç olanlar için ya da doksanda genç olanlar için iki bin yirmi distopyanın geldiği
Tabii ki.
Tabii tabii.
yer burası.
Aynen öyle. Distopyanın ta kendisi.
Hani esprisini de yapıyorlar ya, artık öyle bir yere geldik ki ne olursa şaşırmayız.
Ta kendisi şu an.
Hayır, artık hiçbir şeye şaşırmayız. Her şey, yani her şey olabilir.
Hiçbir şey, her şey olabilir. Ve şimdi artık şu yani bir bu hastalığın içerisinde bütün yaşantımız da aslında programlanıp e, denetlenir hale e, geldi. Çünkü bulaş riski olduğu için bulaş olanları da tespit, e, ya bir yere kaçma şansınız yok. Aslında bir e, kafesin <laughs> o, o
bin dokuz yüz seksen dört oldu. <laughs>
Tabii tabii.
söylemek istemedim ama değil mi?
Tabii Big, Big Brother Boşluk gerçekleşti.
Aynen.
Ama bu kaçınılmaz bir şey yani.
Ya bu kadar olabilir. Kaçınılmaz.
Yani gelinen noktada hani hastalık olmasa dahi yani zaten gelinen
Evet, gel.
Evet.
noktada evet.
Geldik zaten. Telefon nerede olduğumuzu biliyor.
Evet.
Tabii tabii tabii.
İşte şeyimi. Ama dediğim gibi benim anlayamadığımdı.
Yani bir yere
Yani birileri görmüş olabilir. Ben sinemada da şeyi sevemiyorum. Yani uzay filmlerinin içine giremiyorum, fantastiğin. Çok içine giremiyorum. Ama yaşadım yani. Dediğim gibi yirmi sene önce bana bunu ikna edemezdiniz. Ben cep telefonunu bile on açılıktan bize nasıl haberleşiyor, kablo nerede diye arayan bir adamdım.
E tabii. Şu an kullandığımızda zaten telefon demek haksızlık olur.
Değil.
Yani.
Tabii telefon kısmını kullanmıyoruz zaten.
Yani.
tabii tabii telefon kısmı çok az kullanılıyor.
Yani çok az kullanılıyor.
Ee, internete girmek ya da işte birbirinizi takip etmek,
Diğer diğer yerler
Ve bu şeye de e, sebep oluyor tabii.
stalklamak için veya
Çok hızlı tüketime sebep oluyor. Yani insanlar bir şey okuyacakları zaman e, Yani tekrar bir edebiyatla bağlantı kurarsam, yani bir şey okuyacakları zaman da hemen bitsin. Yani e, hemen öbürüne geçeyim.
Çabuk tüketimden
Yani şimdi in- insanlar artık beş yüz sayfalık, altı yüz sayfalık kitapları e, artık okumuyorlar.
Evet.
Yani bu bir gerçek.
okumuyor maalesef.
A- e, zaten he, e, ya, ya- ya- yazan da pek kalmadı da.
Yazmıyorlar. Yazarlar da yaz.
Yani şimdi Savaş ve Barış iki bin sayfa. Yani o Tolstoy şimdi bugün yaşasa böyle bir eser yazsaydı sanmıyorum onun okunacağını. Artık insanlar e, e, biraz böyle bir telaş içerisindeler ve e, ve her şey, herkeste bir şeylere bir yetişme telaşı var ve önlerine konan her şeyi de bir an önce tüketme şeyindeler.
Çok hızlı hızlı her şey.
E, hemen bitsin. E, benim işte ki, benim kitabı belki de e, öyle ilgi görmesinin sebebi de o oldu. Yani aldığı gün hemen bak hemen bitirdim dedin.
Evet.
E, çünkü e, kitap ne kadar hoşuna gitse de eğer kitap uzunsa, uzun olduğu zaman, yani lüzumundan fazla uzun olduğu zaman hayatın içerisinde e, e, öylesine koşuşturmacılar içerisindeyiz ki yani çok yoğun çalışan insanlar onu tekrar eline alma, bitirme konusunda bir şeye e, zorluk çekiyorlar, güçlük çekiyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Aslında teknoloji e, hayatımızı kolaylaştırıyor gibi görünmesine rağmen biraz güçleştiriyor da. Yani o, bununla ilgili Harari'nin güzel lafı vardı, e, Sapiens'in yazarının. Yani şimdi diyor ki e-mail ne kadar büyük bir buluş. Eskiden e, mektup e, attığımız zaman, yolladığımız zaman işte bekliyoruz üç gün sonra varacak, işte bir hafta sonra bana yanıt gelir mi diye. E, oysa e-mail olduğu zaman tık hemen önümüzde. Bu bize kolaylık gibi görünse de diyor, aslında bu hayatımızı daha da zorlaştıran bir şey. Yüzlerce mail kutumda her gün diyor mail var. Hepsine bakamıyorum. Yani hayatını meşgul etmeye başlıyor bu, bu kez.
Tabii. Tabii.
Ee, insanların e, e, şey zorunda kaldıkları, ilgilenmek zorunda kaldıkları ödemeler, faturalar, şifreler, işte hesap e, bilgileri vesaire o kadar çoğaldı ki artık. Yani insan aslında daha yoğun, yaşamdan daha uzak bence şu anda. İşte biz o yüzden bizim nesiller biraz böyle hep böyle bir sığınak arıyoruz. Biraz daha böyle saklanmak istiyoruz.
Saklanmaya istiyoruz, değil mi?
Evet, dediğin gibi doğru kelime o.
Ben hani öyle düşünüyorum.
Biraz saklanmak istiyoruz.
Saklanmak istiyoruz. Ya ben hani çok böyle e, şey o herkes izlesin, herkes nerede olduğunu bilsin. O rahatsız edici geliyor. Hani bir zamanlar biri bizi gözetliyor diye bir şey vardı, bir yarışma vardı, program vardı.
Hı? Evet. Program vardı, evet, yarışma.
Hani onun gibi bir şeyin içinde sanki hissediyor insan kendini. Ama ben uzun kitaplar konusunda e, katılmıyorum. Neden biliyor musunuz?
Ben genel bir tespit yaptım.
Şöyle genel tespit, evet.
Ke- kendim öyle değilim ben yani.
Hani ben de değilim. Şöyle ki e, bitsin, hiç, hiç bitmesin istediğim e, kitaplar oldu.
Zaten bizim nesil öyle değil sevgili önce. Yeni nesli için söyledim onu.
Tabii tabii, evet.
Hani sürekli bir hemen bitirme şeylerinde oldukları için benim gördüğüm o.
Tüketim toplumundan
Tabii
Yani e, hemen
kaynaklı.
yani bir yani kitap yap.
bitsin. Mesela neden Zweig, Zweig neden çok okunuyor? Çünkü kısa yazıyor.
Evet.
Yani yetmiş seksen sayfalık romanları, novellaları var. Gençler ona çok eğildiler. Çok da iyi yapıyorlar Zweig okumakla.
Kafka'da.
İyi bir başlangıç noktası.
Evet, evet.
Yani neden on, onlara eğiliyor? Çünkü hemen, yani yeni neslin öyle bir durumu var.
Öykü biraz öne çıktı.
Hı Bir yerde çok durmak istemiyor.
Son zamanlarda.
Anlatabiliyor muyum?
Şey de çok önemli, kitap, e, dergiler de e, bu anlamda katkı sağlıyor.
Hı hı.
E, birçok, e, siz de yazıyorsunuz Porsuk Kültür'de.
Hı hı.
E, birçok yazarı aynı o, e, yerde e, bulup okuma şansı da yakalıyor genç nesil aslında.
Hı hı hı. Hı hı hı.
Yani bir romanı için zaman ayıramayabilir, belki uzun gelebilir, sıkılabilir ama e, bu tarz e, yayınlarda daha kolay.
Hı hı. Hı hı.
E, hemen okuyor, o, tanışıyor.
Tabii. Ee, ve- e, iş, bir de şöyle bir durum var. Anında e, yazarla e, iletişim veya herhangi bir ünlüyle iletişim imkanı var artık.
Hı hı.
Yani Twitter'da o- çok beğendiği bir yazarla iletişim kurabiliyor, yazabiliyor e, veya herhangi bir ünlü.
Hı hı.
Bu e, çok e, kolay e, e, kolaylık sağladığı çok iyi bir şey olmasına rağmen aynı zamanda biraz a- yorucu ve algıyı da değiştiriyor genç tarafından.
Yorucu.
Yani bu e, ortaya konan ürünün niteliği ve değeriyle ilgili bence e, biraz sorun çıkıyor ortaya.
Hı hı.
Yani bunu Twitter'da özellikle çok görüyoruz.
Evet yaşıyoruz.
Ee, böyle fütursuzca şeyler söyleniyor. Onun değeri düşüyor sanki biraz bence o iletişimin kolaylığından kaynaklanan. Bu aynı zamanda iyi bir şey.
Dersin.
Doğrudan yazara, işte yazar için de çok güzel. Dönüşü hemen alabiliyor.
Hı hı.
E, Eskiden öyle bir şey yoktu. Yayın evine mektup gidiyordu, değil mi?
Evet, evet.
Eğer oturup birisi yazmak isterse bir yazarın hayranı yayın evine mektup yazacak tabii.
Tabii yazarların yüzlerini bile görmüyorduk. Yani fotoğraflarını bile ulaşılamıyordu şimdi.
Ben hatta onun şakasını yapıyorum ya, ben böyle gördüm mü mesela arkadaşları, işte kaçıncı sayfadasın okudun mu? Hani bütün okurlarımı tanırım ben diyorum mesela, öyle bir espri yapıyorum. Ya da geçen gün kafede işte imza gününde arkadaşım Kadir oturdu, kitabı bitirmeden de kalkmadı birkaç saat kafeden. Okudukça yanıma geliyor. Tamam mı? İşte, aa bak bunu ne güzel yazmışsın. Buradan öyle ne kadar dedim ehli keyif adamsın. Yani yazar birkaç adım mesafende yazar var.
Bu kadar
<laughs> Kitabını okuyorsun. Değil mi?
şans ne güzel ama değil mi?
Evet.
<laughs> Hepimize nasip olmayacak bir şans elde etmiş.
Evet, çok küçüldü dünya sevgili Yonca. Ya o kadar küçük.
Evet, evet, evet.
Bir küçük bir, yani kocaman bir köyde yaşıyoruz artık ve e, dünya büyük bir köy. E, ama artık o köyün bütün haneleri çok yakın birbirine.
Yeni hazırlıklar var mı? Tabii kitap daha çok taze, daha dumanı tütüyor ama.
Var. Bir de o var. Bir, bir de öyle bir şey var. Mesela kitap bitiriyor, geliyor, e, yenisi ne zaman gelecek?
Ay.
<laughs> Diyorum ki okunduğu hızda yazılmıyor. Keşke öyle yazılsa.
Ama benim sevdiğim yazarlar da olurdu mesela. Şimdi yeni bir yazarı keşfediyorum. Bakıyorum iki tane kitabı çıkmış. İkisini de çok seviyorum. Diyorum ki hemen üçüncü gelmesi lazım. Ya bunun süreci var, yaratım süreci var, pazarlama tekniği var. Yani zaman var, baskısı bile zaman.
Evet.
Şeyde yaşamıştım mesela İhsan Oktay Anar'ı. İlk, ilk kitabında okumuştum.
Hmm.
Bu adam çok yazmalı diyorum. Yani hemen arkadan ikinci yazsın. O da tembel bir yazar zaten uzun süredir yazmıyor. Şeyde de yaşadım onu. Yaşayan yazarlar. Hakan Günday. Uzun süredir yazmıyor da. Bekliyorum yani böyle artık yeter yani kitap yaz. Çünkü bitti bu. Hadi sevdim.
Hı hı.
E bir daha, e bir daha iki sene sonra.
Hani nerede devam?
Tabii.
Ama Engin'in bir avantajı var. Engin edebiyatın değişik disiplinlerinde de yazabildiği için.
Hı hı.
O yüzden bu dergide şimdi yazdığım, e, ben programın başında biraz bahsettim.
Evet.
Edebiyatın Kırklar Kulübü adı altında bir açalım.
Onu biraz daha açalım hocam.
E, ben e, benim ilk kitabım Edebiyatın Haziran Mezarlığı'ydı biliyorsun.
Hı hı. Biliyorum.
Orada yazar şairlerin az bilinen hikayelerini anlatmaya çalışıyordum.
Hı hı.
E, bu yazarların biyo- biyografilere çok meraklıyım ben.
Hı hı.
E, dolayısıyla biraz e, biraz çok didik didik etmeyi, incelemeyi çok seviyorum. Kafamda hep böyle bir proje vardı. Biyografilere e, çok meraklı olduğum için küçüklüğümden beri hep e, e, dikkat ettiğim şeyler hep doğum, ölüm tarihleri, yaşlarıydı yazar şairlerin ve şunu fark ettim. E, kırklı yaşlarında, evet genç ölen çok yazar şair var yirmili yaşlarında, otuzlu yaşlarında ama kırklı yaşın ayrı bir şeyi var bence edebiyatta. E, çünkü edebiyatta çok nitelikli ürünler ortaya koyabilmek için e, iyi bir donanıma sahip olmak gerekir ve bu da uzun bir zaman gerektiriyor.
Evet.
Dolayısıyla bütün yazarlara, şairlere baktığımız zaman en iyi eserlerini genelde kırk yaşından sonra vermişlerdir. Baktım gördüm ki çok fazla kırklı yaşlarında ölen şair ve yazar var. Hem dünyada hem bizde.
Hı hı. Hı hı.
Bunları bir listeledim bir ara. Bunlarla ilgili bu, e, bir yazılar yazıp kitap yapmayı düşünüyordum. O anda işte e, Porsuk Kültür'le sevgili Ezgi ile tanıştık. E, Porsuk Kültür'ün yayıncısı. Ve bunu yazı dizisi olarak her ay e, vermeyi kararlaştırdık. <clears throat> Kitap olacağını baştan düşündüğüm için o formatta yazıyorum. Örneğin e, ilk ay geçen sene ilk olarak Gogol'ü yazdım. Malum hepimiz Gogol'ün paltosundan çıktığımız için <laughs> önce onu yazdım. İşte sonra Poe, Kafka, Oğuz Atay, Sabahattin Ali, Tezer Özlü, e, işte en son Albert Camus, Cahit Sıtkı çok var kırklı yaşlarında.
Tabii, tabii.
Yerli yabancı. E, her ay birini alıyorum ama bu e, bir e, Wikipedia mantığında değil, ansiklopedik bilgiden çok e, hem eserleriyle e, iki, iki e, amaç güdüyorum. Birincisi, örneğin Albert Camus'u hiç okumamış olan bir insana bir merak uyandırayım, onu bilgilendireyim. İkincisi, Camus'u bilen insanlara da ha bak bu da enteresanmış ya da bu esere şöyle bir bakış açısı var bu yazıda ya da bunu bilmiyordum mu uyandırabilmek.
Hı hı.
Bu iki amacı güdüyorum. Onlara birer kimlik kartı çıkarttım. Hayalimde bir Kırklar Kulübü kurdum ve kulüpte bu yazar şairler var. Eserleri var, resimleri, işte fotoğrafları, mektupları var. Birer kimlik kartı çıkarttım. Her birine bir üye numarası verdim. İşte e, yaşlarını yazıyorum her bölümde. İşte kırk iki yıl, altı ay, dört gün gibi ne kadar yaşadıysa. Ve e, hayatlarından şöyle çok böyle e, az bilinen bir iki bilgiyi veriyorum o kimlik kartıyla. Onlardan bir alıntıyla başlıyorum. E, ve bana da iki tam sayfa ayırdı sağ olsun e, Ezgi. E, ve editör arkadaşlarımız. Yani her bir yazar yaklaşık yedi sekiz kitap sayfası tutuyor baktığınız zaman.
Hı hı.
Yani bu kitap olduğu zaman yanılmıyorsam bir iki yüz sayfa civarında bir kitap olacak. Bunun e, tasarlamaya şimdiden başladık. Çünkü seneye Eylül'de bitecek yazı dizisi. Biz yazın e, kitabın son aşamalarını getireceğiz. Her yazar için işte çizimler yap-, yapacağız. Her, her bölüm için ayrı bir şey düşünüyoruz.
Hı hı.
Ee, yeni yılda e, bir yıl sonra bu kitabı okurlarla buluşturmayı düşünüyoruz. Bir projem daha var ama onu bakalım yetiştirebilecek miyim bilmiyorum. Ee, seneye iki bin yirmi bir yılı Yusuf Atılgan'ın yüzüncü doğum yılı. Yusuf Atılgan yüz yaşında.
Aa,
Ee, ve biz e, başta kitap fuarımız olmak üzere inşallah seneye gerçekleşir.
İnşallah.
Orada e, Yusuf Atılgan teması üzerinden gitmek istiyoruz ve ben de e, Yusuf Atılgan'la ilgili bir kitap çıkarmayı düşünüyorum. Onun eserleriyle ve kendisiyle ilgili yazdığım bir takım yazılar var. E, onlara bazı eklemeler yaparak e, bir e, istediğim gibi bir şey ortaya çıkarsa onu da yayınlamak istiyorum.
İnşallah.
Yani önümdeki iki bin yirmi bir için bu iki hedef görünüyor şimdilik.
Harika, o zaman bekliyoruz.
Ama roman bir birkaç sene daha olmaz. Yani o biraz daha sancılı bir süreç çünkü.
Çok zor tabii. Haşim Hocam, sizde var mı bir hazırlık?
Ben de yok, ben Engin.
<laughs> Spontan.
Şimdi, şimdi yapısal olarak çok iyi anlaştığımız söylenir de davranış ve iş disiplini açısından birbirine hiç benzemeyen iki adam yan yana oturuyor.
Evet.
Engin hayatının her tarafını, yazacağı günü, saati, her şeyi planlayan biri. Ben hayatımın tamamında, diğer alanlarımı da biliyorsun. Yani yaşantımda olduğu gibi spontane, rahat yaşayan bir insanım. Bir de tembelim ben.
<laughs> Estağfurullah.
Yani bunu biliyorum. Yani yazma konusunda tembelim. Yani sözlü kültürün çocuğuyum ben. <laughs> Yani onun için ne yapacağım belli olmaz. Yani yayıncı arkadaş başka konularda bir takım taleplerde bulunuyor bana.
Hı hı.
Yani birlikte oturduğumuz arkadaş Engin de söyler birkaç arkadaş da. Yani şiir dışındaki alanda da eser vermemi bekleyenler var.
Hı hı.
Ama görünmüyor bir şey ya.
Belki de belli olmaz, aniden e, bir şey olur.
Evet, belli olmuyor çünkü e şimdi daha önce beraber çalıştık.
<laughs>
Yaklaşık bir buçuk senedir de çalışmadığım için, yani fiziken çalışmadığım için otuz dokuz sene her gün sabah kalkıp işe gidip geldikten sonra geçen yıl Haziran'da emekli oldum. Temmuz'da emekli oldum. Ondan sonra bir boşluk oldu. Ama ben şeyi daha çok seviyorum, okuyucu olmayı. Hayatımda daha çok önemsiyorum.
Ne mutlu.
Yani ona çok önem veriyorum. Ama ne çıkar bilmiyorum.
Bakalım belki zaman ne gösterir bilinmez.
Ben bilmiyorum yani.
Bizim de güzel
So
Ben planlıyorum.
bir hoş tesadüf oldu. Haşim abinin iki kitabında da benim de yeni kitaplarıma denk geldi. Bir önceki kitapta
Evet.
Evet evet, onda da aynısı
da
Beraber çıkıyordu.
olmuş.
evet benim ilk roman yayınlanmıştı. Birlikte şey yapmıştık ama ilk kez aynı anda, aynı gün iki kitabın
Aynı gün, aynı yer.
Olması çok güzel
imzasını verdik. O da ayrı
Evet.
tesadüf.
bir, ayrı bir güzel bir anı oldu.
Yani elimize de aynı anda geldi yani
Ne güzel.
Evet.
kitaplar. Ha şeyler yapılabilirdi işte.
Hocam
Bir tat edebiyat Gösterisi veya ona benzer gösterinin devamı. Çünkü orada altı konu başlığı vardı sahnelenen kısmı için söyleyeyim.
Hı.
Geliştirilebilirdi ki Nerede?
Farklı bir, e, belki farklı bir
Evet.
Evet.
platformda değişik şeyler
Yok.
E tabii tabii yani.
olabilir. <laughs>
Ya on kere falan oldu galiba değil mi? Yaklaşık.
E, olmuşuzdur. O kadar sahnelemişizdir.
Eskişehir'de, Köyceğiz'de falan oldu.
Hı hı. Çok güzeldi, evet.
Hatta belki pandemi olmasa İzmir Tiyatro Festivali ihtimali vardı.
Evet vardı.
Açın.
Önümüzdeki yıl belki inşallah, e, olursa devam edersin.
Olabilir tabii. Niye olmasın?
Sohbet o kadar koyu ve güzel ki hiç bitmesin istiyorum ama ne yazık ki zaman, e, sıkıntımız var.
Tabii ki.
E, belli bir, e, s-, saat aralığına program sıkışıyor. İsterdim ki daha uzun sohbet edelim ama ben yine sizinle sohbete devam edeceğim. E, bir başka programda belki, e, farklı, e, şekillerde yine birlikte oluruz. Çok teşekkür ediyorum. Ayağınıza sağlık ikinizin de.
Biz teşekkür ediyoruz.
Bilmukabele. Biz teşekkür ederiz.
Okurunuz bol olsun.
Umarım teşekkürler.
E, kaleminizin mürekkebi hiç bitmesin inşallah.
Çok sağ olun. Teşekkür ederim.
Evet sevgili izleyiciler, bu hafta da Kent Rehberi'nin sonuna geldik. Bir başka programda tekrar buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.